İzleyelim.
Savunma, bilişim ve siber güvenlik gibi kritik alanlarda faaliyet gösteren şirketlerin en büyük sorunlarından biri bilgi sızıntısı. Şirketler artık işe alacakları personelin yalnızca niteliklerine değil, ne kadar güvenilir olduklarına da bakıyorlar. Son zamanlarda ise özellikle yalan dedektörüyle iş mülakatı uygulaması Türkiye'den de ilgi görmeye başladı.
Birkaç firma, yabancı firma benimle iletişime geçti. Bazı kilit pozisyonlarda işe alacakları insanlara yalan testi yapıp yapamayacağımı söylediler. Bir tanesi bilişim sektöründe çalışıyordu.
Yurt dışında yalan dedektörünün kullanıldığı iş görüşmelerinde personel adayı önce uzman tarafından boş bir odaya alınıyor. Dedektörün kabloları vücuduna bağlandıktan sonra özellikle özgeçmiş bilgileri sorgulanıyor.
CV'nizde beyan ettiğiniz tüm bilgiler doğru mu?
Evet.
Rusya'da %1 oranında işe alım süreçlerinde yalan makinasının kullanıldığını bilmekteyiz.
Burada gördüğüm kadarıyla şans oyunlarıyla ilgili bir geçmişiniz var. İyi düşünün bence.
Çıktı mı yani yalan söylediğim?
Evet, burada görüyorum.
Evet.
Bir diğer teknolojik yöntemse yapay zeka uygulamaları. Adaylar yapay zeka ile bir ön görüşme gerçekleştiriyor. Yapay zekanın yüksek puan verdiği kişiler bu kez gerçek mülakata çağrılıyor. Bu mülakatlarda ise jest ve mimik hareketlerini takip eden mikro ifade uzmanları bulunabiliyor.
Personel alım süreçlerinde işçilerin veya personellerin kendilerine güven duymayan bir şirkette çalışmak istemeyecekleri çok açıktır. Yine bu işe alım süreçlerinde her ne kadar personelin kendisini olduğundan fazla gösterme çabası etik değilse, İK profesyonellerinin ve bunlara yardım yapan, yardım eden kişilerin de sezgisel davranmaları etik olmayacaktır.
Türkiye'de bu tür yöntemlerin iş görüşmelerinde kullanılmasına izin veren bir kanun bulunmuyor.